Beş.
Babasıyla Oğlu Oyun kanalına hoş geldiniz. Deniz Mete ile Brawl Stars oynayacağız. Babacım seç bakalım bir karakter buradan.
Bu.
Hangisi? Bu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet.
Yok hayır, sen parmağınla göster. Bu.
Evet.
Robot. Tamam.
Robot bu.
Ne oynayalım? Futbol oynayalım mı bununla?
Evet.
Hadi.
Futbol.
Evet. Deniz Mete sekiz bit seçti. sekiz bitle futbol oynayacağız. Bu robot. Robot. Brrr, brrr diye ateş ediyor. Ne çok yakışıklısın bak.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hadi bakalım. Anam bir tane daha bizden var bak.
Tane daha işten var.
Hmm, bırak topu. Amacımız topu alıp karşı kaleye atmak. Bak bizimki al topu gidiyor Deniz. Vur gol olsun. Böyle bir tane bundan atak. Hehehe atacağız şimdi golü. Hadi lan. At şu golü. Top nerede? Yako T V golü at. Gol! bir sıfır.
Biz onları söyleyeceğiz.
Evet. Ne bir oyun takılıyor gibi bugün.
Bak bizimkinden.
Bizimki evet, bizimkinden robotlar yan yana. Robot gücü. Hemen ultimizi atalım. Uhu, yendik. Şimdi yeni bir karakter seçelim mi? Çok fazla karakter var Brawl Stars'ta.
Evet.
O yirmi dört bin en fazla damage'imiz vurmuşuz Deniz. Çak. Aha. Kutu açılımı. Süper Ender güç puanı çıktı. Deniz Mete yeni karakter seç.
Ama en güçlüsünü.
En güçlüsünü alırsam zor oynarız. Şunu oynayalım mı? Hiç bilmediğim karakter oynayalım mı?
En güçlüsünü oynayayım.
El Primo mu?
Evet, M P Mo.
El Primo. Neresin El Primo?
M P Mo.
El Primo. Hadi hangi skin'i istiyorsun? Seç bak. Şu var, şu var, şu var.
Ben bunu.
Bunu mu?
Evet, onu istiyorum.
El Corazon.
Ekolay.
O zaman bir bununla da şöyle çifte bela oynayalım mı?
Çifte bela oynayayım.
Tamam, düz otur ama.
Tamam.
Tamam. Evet, El Primo oynuyoruz. Yanımızda da Mati var. Mati, Mati, Mati.
Mati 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 mati.
El Primo oynayalı çok oldu. Gidip şu kutulara vuralım, enerjimiz olsun değil mi babacığım? Hatırlıyor musun?
Evet.
Yumruk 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 yumruk. Aa bak şurada çok kutu var.
Bizim enerjimiz çok.
Ne? Bırak onları, geç kutuları al.
Tuta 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 tuta
Bizimki dövüyor onları. Bizimki onlar dövdü. Dur ölme.
Biz dördüz, dört.
Ben de onu dövdüm.
Dört tane.
Herkesi dövdük. Deniz dokuz enerjimiz oldu bu.
Dokuz.
Ha direkt birebir kaldık. Bizim çocuk nerede? Bizim çocuğu bekleyelim ama ya. Bizim çocuk gelecek az sonra. Onunla birlikte döveriz bunlar. Yoksa beni döver. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bu ne lan? Nasıl lan bu?
Biz kayıp atıyor.
Biz tam yedi cüceyiz. on dört kollu bir. Ben nereye gittim? Bizimki yine gitti. Ben beklerim ki. Biz tam yedi cüceyiz. Bizim arkadaşımızı bekleyip birinci olalım değil mi? on dört kollu bir deniz. Var mı bize yan bakan hey.
Arkadaşımız geliyor.
O bizim değil. Bak bizim arkadaşım şimdi burada doğacak. Yan bakan hey yan bakan. Ne yapıyor kardeş? Seni döverim oğlum. Ha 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 ha. Bunu dövdük. Şimdi diğerini dövelim mi Deniz? Biz tam yedi cüceyiz. on dört kollu bir deyiz. Biz tam yedi cüceyiz. Çak yine kazandık. Şimdi yeni karakter seçelim mi?
Tak. Yanımızda da bu var.
Yanımızda bu karakter Mati vardı. Onunla birinci olduk. El Primo!
Emşin öldü.
Şimdi yeni karakter seçelim.
Sen seç.
Ben seçeyim mi? Sana benzeyen bir karakter seçeyim mi?
Evet.
Bak bu aynı sana benziyor.
Tanımıyorum ben de onu.
Bak kardan adam. Sana benziyor. Kar sana benziyor.
Sana benziyor. Sana şunu sana şunu.
Sana benziyor. <coughs> Sana benziyor.
<laughs> Sana benziyor çok.
Ne yapıyor ben de bilmiyorum. Ha bizim arkadaşımız da ondan almış. Ne yapıyor bu şimdi? İlk defa oynuyor.
Kay atıyor.
Ha atıyor.
Sapka.
Patlıyor mu bunlar?
Patlıyor.
Oğlum ikimiz de aynı karakteriz. O da aynısından almış. Alo, biz ne yapacağız ki? Ultimiz ne işe yarıyor acaba?
Biz kay o da bak yine kay. Biz kay.
Yani patlamıyor bu.
Patlıyor.
Öldürdüm bunu. Yardım et bana. Yardım et bana.
Kafası gitti.
Aa, herkesi dövdük adamla.
Kafası gitti.
Heh heh vurma. Ultim ne işe yarıyor acaba?
Kafamız gitti.
Ha bak ultimi attım gidip adamı kovalıyor. Nerede adam onu gösterecek bize. Bak bak görüyor musun? Kovalıyor. Gitti adama vurdu öldürdü.
Kafamız yok.
<laughs> Kardan adamı da kazandı.
Kafamız geri geldi kafamız.
Şimdi yeni karakter.
Kafamız geri geldi.
Yeni karakter seç.
Sen.
Ver sen seç. Az önce ben seçtim. Şu mu?
Hayır.
Şu. Şu.
Hayır.
Şu.
Hayır.
Şu. Bu. Gus.
Evet, bu zaten.
Ba baloncuk. Bu kim ya? O kenar takım durmak diyor. Dur bir dakika.
Biz tam yedi cüceyiz. on dört kollu bir deviz. Aha, bu ne yapıyor acaba? Yanımızda minyon var.
Minyon.
Ne yapıyor bu? Ha. Ha.
Bayonu atıyoruz.
Evet. Biri bizi izliyor. Biri bizi gözetliyor.
O bizim arkadaşımız. Bayon.
Bizim adam nerede? Bizim arkadaşımız nereye gitti?
Bak orada diyor.
Ben dur oğlum, dayak yiyor durduk ya.
Minyon.
Dövdüm onu bak.
Minyonu taş.
Minyon yanımızda. Bak.
Minyon.
Allah, bura tehlikeli. Ultim ne yapıyor acaba? Bizimki nerede? Minyon gel buraya.
Minyon.
Öldür şunu. Bravo. Ultim ne yapıyor acaba? Hiçbir fikrim yok. Atıyorum ultimi dedi. Ee, birinci olduk. Herkesi yendik. <laughs>
Bunlar.
Hep birinci oluyoruz Deniz Mete. Sen çok şanslı geldin bana. Şimdi yeni karakter.
Sen seç.
Ben mi seçeyim? Mortis seçelim mi Deniz?
Evet.
İlk defa oynuyorum Mortis'i. Bakalım Mortis.
Mortis herkesi öldürür.
Bakalım Mortis. Yanımızda Shade var. Shade, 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 Shade.
Şey. Şey çok seviyormuş.
Shade'i ben çok seviyorum babacığım. Bak dövdük. Hop. Lan nereye gidiyorsun? Bunu da dövdük.
Inga.
Onu da dövdük. Ha, burada da Mortis var. Bunu da dövdük. Ultim ne yapıyor lan benim? Yine birinci olduk. Ya biz çok mu iyi oynuyoruz bu oyunu acaba Deniz Mete? Sana bu oyunu yükleyeyim mi? Yan yana oynayalım mı?
Evet.
Oynar mısın benimle bu oyunu?
Evet.
Emin misin?
Evet. Yukarıda yukarıda bunların aynısından koyayız.
Şuraya diğer bilgisayarı kurayım. Onu da sana yükleyeyim. İkimiz oynayalım bu oyunu, olur mu?
Tamam.
Seç bir tane hadi. Son karakterimiz.
Bu.
Frank mi?
Evet.
Frank. Otur yerine. Otur yerine, sonra seni belki markete götürürüm, olur mu?
Oyu istediğimi arayayım.
Tamam, otur ama yerine. üç saniyem var. iki. Bak Frank ne yapıyor biliyor musun? Yere vuruyor bu. Yapıyor. Hulk gibi, çok güçlü.
Bu gibi.
Hmm. Yanımızda da Buzz var. Buzz. Buzz, Buzz, Buzz. Ne kadar range'de vuruyor? Allah.
Aya.
Allah bak şunların hepsine vurak. Ya öldüm ben, yardım et Buzz.
Uf, herkes dövdüm, gördün mü?
Onun,
Aa, direkt birebir kaldık. Neredesin sen? <gasps> Ne kazandık?
onun gücü var.
Çok hızlı kazandık.
Arkadaşımız da.
Arkadaşımız da vardı. Evet. O zaman bir karakter daha seçebiliriz Deniz Mete. Sen seç.
Canım. Sen.
Sen seç. Ya ben mi seçeyim?
En güçlüsünü seç.
En güçlüsünü bilmem ki. En güçlüsünü seçersem sıkıntı. En güçlüsü diye bir şey yok. Babacım hepsi güçlü. Mace'i mi oynasak? Grom neymiş? Hadi Grom oynayalım. Grom. Neymiş adı?
Grom.
Grom. Senin adın ne? Deniz.
Grom söyle.
Senin adın ne? Deniz.
Gelişmeci.
Deniz. Ha, yanımızda yine bazı var. Baz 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 baz.
Yine bir baş.
Yine baz var. Evet. Ne yapıyor bu karakter acaba?
Bas baş.
Top atıyoruz ha. Bu. Bu bu. Yardım et bana. Ne, ne kadar az vuruyorum bu. Bu ne?
Bir, bir canımız var.
Hmm, iki oldu.
İki oldu. Üç oldu. Üç oldu.
Üç oldu. Buna saldır da kesek şunu. Ha, onu da kestik. Güzel güzel.
Buna
Ha, bana saldırıyor. Kaç kaç enerjimiz oldu Deniz?
yedi.
Sen hepsini sayabiliyor musun? Sen hepsini okuyabiliyor musun Deniz?
Yedi tane.
Sen Evet, şu an kaç?
Yedi altmış.
sekiz.
Sekiz altmış.
Yine kazandık. Yine kazandık. Evet. Brawl Stars videomuzun sonuna gelelim. Çok fazla karakter oynadık. Hepsinde birinci olduk değil mi Deniz Mete? Çak.
Evet, çoğu koymadı.
Evet, hadi gel şimdi bay bay yapalım. Evet arkadaşlar, Babasıyla Oğlu kanalında Brawl Stars oynuyoruz, videonun sonuna geldik.
Bye bye.
Bu arada saç taşlarımız nasıl olmuş?
Kanka.
Göster elini, göster. Yakışıklı olmuş muyuz? Bizi beğeniyorsanız beğenin ve yorum atmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.